3. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Hamurlu bir şeyler yapacağım siz şimdi. İzleyin beni. Hamurumuzu büyütmek için unumuzu alıyoruz. Kelebek şekli küçük olsun. Sonra hamurumuzu biraz bol atıyoruz. Sonra biraz hamur alıyoruz arkadaşlar. Onu böyle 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 yayıyoruz, yayıyoruz, yayıyoruz. İçinden bir hamur alıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yav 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 yap yapıyorum. Sonra böyle alıyorum elime unumuzu. Çok yayıdan büyütüyorum. Yayı büyüttüğüme göre böyle böyle açıyorum, açıyorum. Hamur alıyorum. Anne.
Anneciğim çok güzel.
Olmaz. Böyle bölünmez. Anne.
<laughs> Tamam, gülmüyorum. Çok tatlısın maşallah sana.
Bunun undan biraz alıyoruz. Ve şöyle böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Bol alıyoruz şimdi hamuru. Unumuzu elimizi çırpıyoruz ilk. Şimdi de açıyoruz. Ay, yapıştırmayı unutmuşum. Yapışmış zaten bu. Hoppa.
Şimdi sen hamurdan ne yapıyorsun anneciğim?
Hamurdan heykel.
Heykel mi?
<laughs>
Hamurdan heykel mi olur Derinciğim?
Heykel yapıyorum arkadaşlar.
Hamurdan ne olur?
Heykel.
<laughs> Heykel. Ama bu oyuncak hamur değil. Bu oyuncak hamur değil. Bu yemelik hamur.
<laughs> O zaman ağzını atayım.
Hayır, piştikten sonra.
Böyle arkadaşlar.